Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. K Y K burs ve kredileriyle ilgili bu yıl önemli gelişmeler oluyordu. Özellikle dün açıklanan enflasyon rakamının çok yüksek oranlara çıkmış olması, son yirmi yılın en yüksek rakamlarına ulaşmış olması kredi alanları korkutuyordu. Ve bugüne kadar kredi borçları çok büyük miktarlara ulaşmıştı. Şimdi geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre K Y K faizleri silinecekti. K Y K faizlerinin silinmesiyle ilgili yorumlara yazılan mesajlar arasında postayla gelen borçlarınız olduğundan bahsedenler var ve K Y K faizlerinin yüksek miktarda geldiğini söyleyenler var. Şimdi öncelikle arkadaşlar, mecliste çalışma yapılacak. Ekim ayında meclis açıldığında o zaman netleşecek ama şu anda söylenen odur ki artık ana para ödenecek. Peki hangi formüller gündemdeydi ve bundan sonra bu yıl yeni başvuru yapacakları ilgilendiriyor mu bu? İşte burası henüz net değil ama çok büyük ihtimalle herkesi kapsar, herkesi ilgilendirir. Dolayısıyla bu yıl K Y K burs kredi başvurusu yapacak olanları da ilgilendirir. Hatta geçtiğimiz yıllarda kredi çıkarsa almayın demiştik. Çünkü faizleri yüksek demiştik ama bu yıl eğer bu düzenleme gelirse kredi çıksa da artık almanızı tabii ki önerebiliriz. Çünkü okul bittikten iki yıl sonra ana paranızı sadece ödüyorsunuz. Enflasyon ortamında da bu azalmış oluyor. Hürriyet gazetesi bugün bir parti yetkilileriyle yaptığı görüşmeyi yayımlamış. K Y K borcuyla ilgili iki seçeneğin gündemde olduğu belirtiliyor. Faizler tek seferlik silinecek veya faizler sabitlenecek. İşte yüzde beş ya da yüzde on gibi bir miktarla. Tabii bugünlerde o zaman ana para haricindeki faiz ödemelerini yapmak doğru olmaz. Çünkü şöyle de bir açıklama yapılmıştı yine parti kurmayları tarafından. Haciz başlatılanlar varsa onlar durdurulacak. Yani faizini ödemediği için hacize giren birçok öğrenci vardı. Onlar bile durdurulacak. İşte bütün bunlar Ekim'de meclis açıldığında netleşecek. Konunun takipçisiyim. Özellikle yeni K Y K burs kredi başvurularından tutun da bu kanuni düzenlemelerin hepsini sizlerle birlikte takip edip paylaşacağım arkadaşlar. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.